Şimdi bu gördüğünüz kitap aslında güzel bir kitap. Yani ödüllü bir kitaba benziyor. In My Flight. The Flight in My Dream aslında tam olarak İngilizcesi. Bunun kitaptan bahsettim zaten. Çok iyi bir kitap. İngilizcesini de tanıtacağım birkaç saat içinde. Bu da yani zaten konusundan dolayı Capri Adası, İtalya falan. Yani zaten kitabın kapağı yani böyle cicili bicili üç dilden kitap kazanmak istiyorsanız Almanca, Felemenkçe ve İngilizce arkadaşlar şey yapmanız gerekiyor, evet. Bu konu, okuma kulüplerine dair ya, yazmanız gerekiyor. Yani şey, birazdan numarayımı verebilirim. Çünkü gerçekten biraz da hareketliyim. O yüzden yazarak yazılı mesaj ulaşmaya çalışın. Yani siz işte İzmir, İstanbul, Mersin falan derken böyle çok hareketli bir sürece giriyoruz. Yani bunu biraz itiraf etmiş gibi olduk. Neyse biraz da dışarıda konuşalım. Tüm buranın huzuruna rağmen harbiden burası huzurlu bir yer ya. Ne kadar gürültülü bir şehir burası. Neyse. Şimdi bu evet arkadaşlar, ee, bu okuma kulübü ama gerçekten çok yani amacına uygun bir şey olabilir. Bu aslında bizim İngilizce konuşma kulüplerinin uzantısı arkadaşlar. Speaking Club var ya, size bahsettim. Yani aslında başlığı okuma ve konuşma kulübü yapsak talep artar mı bilmiyorum. Artabilir ama ben hani bu ciddiyet ya ciddi bir taban oturması açısından okuma kulübü yapmak istiyorum. Belki görüntüde konuşma kulübü de olabilir. Yani daha hibrit bir şey de olabilir. Bilmiyorum, sizin sizden gelen feedback, geri bildirimlere bağlı biraz da. Ama çok iyi bir fikir olduğunun farkındayım ben de. Yani bu fikir böyle yavaş yavaş oluştu biraz. Zaten konuşma kulüplerini planlamıştık. İstanbul'dan bir arkadaşın da katkısı oldu. Pınarhisar, Kırklareli falan, Antalya derken Polonya, Edirne, yani her yerden bağlantılar oluştu. Şimdi ben aslında yakında İstanbul'a da geleceğim büyük bir ihtimalle. Yani Büyükada'da kalabilirim. Yani işte Boğaziçi, Büyükada. Ya işte Beşiktaş fark etmiyor. İnsanlarla tanışmak için ama biraz daha iyi bir zaman planlıyorum. Yani biraz önceden iletişim kuracak şekilde, yani üretken bir, yani orada zaten Yani Book Exchange falan da olabilir. Tabii bu okuma kulübünün en çok İstanbul'da başarılı olacağını düşünüyorum. Yani üç kanadının da, değil mi? Almanca, Felemenkçe ve İngilizce. Felemenkçe üçüncü sıraya mı koysak bilmiyorum. Çok emin değilim. Almanca, Felemenkçe ve İngilizce arkadaşlar. İngilizce üçüncü sıraya koyalım çünkü İngilizce herkes biliyor zaten. Yine de hani daha ileri düzey İngilizce konuşmak isteyen gönüllü insanların işbirliğinde, tamam mı? Hatırlatayım, ben Amerika'da çok uzun kaldım. on dört yıla yakın. İngilizce ile hiçbir problem yok. Ama gerçekten bazen çok ortam iyi olduğunda insanların yani bu konuda bir şey olduğunda hani e, inspiration, ilham, yani insanların konuşmak, konuşmaya istekli ortamlarda bu İngilizce kulüpleri yürüyor ve bu exchange de yürüyebilir. Zaten ben Antalya'daki o küçük Finike ilçe konuşma kulübünde bile bana hediye etti birileri kitap. Yani gerçekten aslında o fikir onlara aitti. Benim şu anki fikrim onlara mı ait sanmıyorum. Çünkü ben zaten size Hollandaca ve Almanca öğretmek için sürekli kitap tanıtıyorum ya. Çok da biraz şanslı mıydım bilmiyorum. Almanca'nın bu yönünü hep size vurguladım ama Almanca her yerde çok güzel kitap bulabilirsiniz. Yani mükemmel kaynaklar var Almanca'da. Akıyor yani her yerde. İstanbul'un her yerinde var yani. İstanbul'da o kadar çok Almanca eğitim veren okul var ki yani birileri bir yer bir yerlere kitap bırakıyor. Bakıyorsunuz. Yani Küçük Prens'in Almancası vardı ya şeyde işte bu Galatasaray Lisesi'nin orada yani Tepebaşı, Odakule. Yani biraz gereksiz pahalıydı ama hani on ikinci el sahaftan falan bulunur bir şekilde. Bir tane burada Türk Alman Lisesi'nde bir süre okuyup da Almanya gezmeye giden birinde varmış mesela Almancası Küçük Prens'in. Onunla tanıştık yakın zamanda. Ya bende de vardı Amerika'da kısa bir süre ama bu kadar işe yarayacağını düşünsem tabii ki elden bırakmazdım. Neyse, bunlar telafi edilebilecek şeyler. Ben de İsveççe, bu arada bendeki Küçük Prens kopyası Finike'de kaldı. Arkadaşlar onları kurtarmamız lazım. Biri İtalyanca, onu Harvard Massachusetts'ten almıştım işte. Harvard'a yakın bir kitapçıdan. Öbüründe, öbür Fransızca orijinalini de galiba Princeton'dan aldım. Şimdi hatırladım ya. Princeton Üniversitesi'nin kitapçısı vardı. Evet, orada almıştık şeyle beraber yani. Kaseti maseti her şeyi vardı bende. Çok güzel kitap gerçekten. Zaten bu videolar ciddiye alıp izleyen şanslı kişilere çok sayıda Küçük Prens hediye edebilirim. Bende çok kopyası var. Türkçe çok kopyası var özellikle. Ama orijinali ve İngilizcesi de mümkün olunca size verebilirim. Şimdilik iyi günler. Have a nice day. Bye.